Olmuş bu da.
Aa, bugün elin daha bir çabuklaştı sanki.
Bir an önce akşam olsa da Kadir abiden dinlesek her şeyi.
E, Kerim'den dinledin ya, ondan ne dinleyeceksin?
Telefon kesildikten sonrasını.
İndir ayaklarını Mukaddes. Şimdi içeri biri girecek, ayıp olacak.
Aa, şişti ayaklarım kocaman oldu. Bu da ayıbı düşünüyor ha. Bana bak. Bak şunun telefona car car çalıyor. Kimmiş?
Meryem abla, Fahrettin Ilgaz seni arıyor.
Aa.
Meryem abla, Fahrettin Ilgaz arıyor. Kerim'in babası seni arıyor.
Alo? Efendim? Öyle mi? Anladım.
Fatmagül abla.
Söyle Mehmet.
İki tane piyaz.
Tamam.
Ben de içecekleri alayım.
Hı hı. Size de iyi günler.
Abicim sen de şu ekmeği götürsene masaya.
Götürürüm götürürüm. Mukaddes bak, hem ayaklarım şişti diyorsun hem de ayakta duruyorsun. Geç otur şöyle.
Hatta eve git yat.
Meryem Hanım. Ee, ne diyor Fahrettin Bey? Ne o, gizli mi? Aa, ne oluyor bu kadar esrarengiz havalar falan? Allah Allah. Hiç anlamadım ben bu işi ha.
Zaten senin anlaman da gerekmiyor. Bugün yine gitmiş Kerim'e. Konuşamamış. İstanbul'a gelecekmiş. Onun için aradı.
Görüşecek misiniz yine? Kerim duyunca çok bozulacak. Ama tabii ben yine de bir şey söylemeyeyim. Sen ne yaptığını bilirsin hep. Sesini duyunca öyle şaşırdım ki hiç beklemiyordum tabii.
O da müdürün izin vermesini beklemiyordu.
Hadi otur sen de otur. Otur kalk otur kalk, bir şey yemedin.
Tatlıyı da getireyim de oturacağım.
Mukaddes sen de kapat camı, üşüteceksin şimdi.
Yok çorba yağlı geldi, midem yandı benim biraz. Azıcık nefes alayım dur.
Duruşmadan bir gün önce gideriz değil mi?
Bakalım o gün erkenden de çıkabiliriz yola.
Hah, geldi işte.
Çorba bahane.
Nihayet.
Fahrettin Bey mi bırakıyor?
Yok yok, tek başına geldi. Bak bak nasıl koşuyor, geç kaldığını anladı tabii. Murat, koş kapıyı aç hadi. Bana bak, inerken bir şeyleri devirme yine.
Ben de tabak getireyim.
Zahmet etme. Geç gelen öyle aç gelmez. Yemiştir o.
Canım kapıda mı bekliyorsun beni?
Annem gördü seni, git aç dedi.
Geç sen geç. Ben ağır çıkıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Resmen caddeden buraya gelene kadar dondum.
Ee, ne oldu Fahrettin Bey'le?
Hiç. Konuştuk. Hay ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonra Kerem'i dinleriz artık.
Yıka sen, yıka da gel.
Bak nasıl gargaraya getiriyor adamı, görüyor musun? Hiç konuşmuyor ondan. Kız ister misin bunlar zamanında bir şey yaşamış olsun da şimdi depresin.
Yenge ne diyorsun? Başladın yine.
Hakikaten mukaddes. Pes yani, pes.
Niye öyle garip garip davranıyor o zaman, Allah Allah.
Yenge yeter.
Bence de mukaddes.
Çıkar onun kokusu yakında.
Afiyet olsun.
Neden kalktın?
Ben yol yorgunuyum, yatayım uyuyayım.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne?
Of yenge hayret bir şeysin.
Ne diyorsun?
Aman kıskanıyor Fahrettin Bey işte.
Oh dünya varmış. Aa, Kadir Bey nerede?
Aşağı indi.
Konuşacaktık.
Konuşmak istemedi Zahar.
Abla çorba soğumuştu, altını yaktım. Şimdi ısınsın koyacağım sana da.
Yo yo canım ben çorba içmeyeceğim. Karnım tok. Ne oldu?
Yok bir şey.
Şey Fatmagül, yedi içti kaç demezsen biz kalkalım mı?
Ya ne güzel oturuyorduk, niye kalkıyoruz?
Gidelim gidelim. Uykum geldi benim, çok uykum geldi.
Ben de çok yorgunum bugün zaten. Sofrayı toplayıp hemen yatacağım.
Ha bak Fatmagül de yorgunmuş, hadi.
Hadi oğlum, kibarca kovulduk.
Eline sağlık hala.
Afiyet olsun bir tane.
Hadi iyi geceler.
Size de.
İyi geceler.
Yavaş oğlum yavaş. Mukaddes elini ver bana.
Üf, yürü sen Rahmi. Önüne bak, düşeceksin şimdi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu, yatacaktınız? Uykunuz mu kaçtı? Hayır, anlıyorum aslında. Hani siz o kadar uğraşıyorsunuz. Arkanızdan gizli saklı işler çevriliyor.
Anlayamadım.
Meryem Hanım'la Fahrettin Bey diyorum.
Mukaddes.
Hayır, ne oluyor öyle gizli gizli konuşmalar, buluşmalar falan? Hayır, yeni bir iş mi, eski bir iş mi bilmiyorum ama onların arasında bir sır var, bak ben size söyleyeyim.
Mukaddes hadi.
Tamam. Hadi Allah rahatlık versin size.
Neredesin? Anahtar da sende, bekliyoruz biz de burada.
Tamam hadi hadi.
Ay kala kalmışım masada. Yardım edeyim sana.
Yok abla tamam ben hallederim, bir şey yok zaten.
Yok yok, şunları da ben toplayayım. Olmaz.
Ee, ne oldu, ne konuştunuz?
Ha, Fahre, Fahrettin Bey'le mi?
Hı.
Hiç.
Havadan sudan konuşmak için buluşmadınız herhalde. Ne istiyormuş?
Hiçbir şey söylemedi. Yani...
Abla bak, daha önce babasını affetmesi için ben de çok konuştum onunla. Ama sonuçta onun kararı, saygı göstermek zorundayız. Sakın Kerim'e bir emrivaki falan hazırlama, olur mu?
Fatmagül.
Abla? Ablacığım dur, otur şuraya otur, anlatsana neler oldu?
Çok suçluyum. Çok. Kerim'in babasından nefret etmesine ben sebep oldum.
Neler söylüyorsun?
Onu ben büyüttüm. Onu ben bağrıma bastım. Onu çok sevdim. Çok. Ama o mektup, o mektubu vermedim ona.
Hangi mektubu?
Annesi intihar etmeden önce bir mektup yazmıştı Kerim. Ben veremedim. Veremedim. Annem izin vermedi. Büyüyünce verirsin dedi. Anladığı zaman verirsin. Büyüdüğü zaman da ben cesaret edemedim. Annesinin ondaki hatırası bambaşkaydı çünkü. Annesi mektubunda
Abla tamam, ben bilmek istemiyorum. Bunca sene Kerim'e söylememişsin, bana da söyleme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.